Babam nerede?
Gelecek.
Ciğerime saplanır, bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır.
Baba!
Bilmem bu acı nasıl
Baba!
yüreğimde saklanır.
Aradaki fark şu. Biz ölmeyiz, şehit oluruz. Siz leş olursunuz. Bizim arkamızdan dualar okunur. Gözyaşları dökülür. Sizin arkanızdan lanet okunur. Biz ölüme gülerek gideriz. Siz tir tir titreyerek.
Hiç tarih okumuyor musun sen? Büyük balık, küçük balığı her zaman yer.
Beyefendi, ben Türk askeriyim. Tarih okurum. Ama esas işim tarih yazmak.
Bu Azerbaycan bayrağı.
Ne yapacaksın onu?
Yerde buldum, bir de hiç sevmiyorum bu milleti, biliyor musun? Dedim Bunun neyini sever ki bir insan şu bayrağın?
Yani? Ben Türk'üm, seviyorum.
Sen Türksün de bu Türk bayrağı değil ki zaten abi.
Ben Türk'üm, seviyorum dedim. Bu ülke de Türk.
Bunlar mı Türk?
Evet.
Bunlar çakma Türk ama haberin olsun.
Azerbaycan Türkleri. Bilmiyorsun kardeşim.
Neyi bilmiyorum abi?
Bilmediğin şeylere karıştırma.
Tamam, bayrağımı ver de abi.
Bizim bayrağımız, sancağımız.
Bu mu bizim bayrağımız?
Evet. Şu bayrakla, burada bayrak var, Türk bayrağı var.
Evet.
Al kırmızı.
Evet.
Bu bayrakla bu bayrak için can veririm, can alırım.
Çırpınırdım dara dara deniz, baxıb Türk'üm.
Əskərinə səslənirəm ki, Allah sizi qorusun hər zaman. Vətənimiz sizə əmanətdir. Siz də Allaha əmanət olun hər zaman. İndi sizdən biz bugün Şuşanı, Xocalını, Xankəndini, Laçını işğaldan azad etdik. Biz tarixi Azərbaycan torpaqlarını geri qaytardıq xəbərini gözləyirik. Allah sizin canınızı sağ eləsin və tezliklə sizdən o xəbəri alaq inşallah.
Bəzi torpaqlarımız işğaldan azad olunub. Gözümüz aydın olsun. Hörmətli tamaşaçılar, hazırda aldığımız bir məlumatı da diqqətinizə çatdıraq. Füzulinin 4 kəndi və Cəbrayılın isə 2 kəndi işğaldan azad edilib. Gözümüz aydın olsun.
Bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye.
Sayın Büyükelçi, Azerbaycan bizim, Türkiye'de sizin ülkenizdir. Biz iki devlet bir milletiz. Sizin zor gününüz bizim de zor günümüzdür.
Bir şehidimizin dilinden ifade edilen şu dörtlük belki annelerimize bir parça ferahlık verir. Gene hangi duayı okudun anne? Vurulduğum yerde güneş açtı. Yine mi ağlıyorsun anne? Cennetime yağmur yağdı.
Ben veda etmek için aradım. Belki bir daha görüşemeyiz diye.
Üzüldüm.
Bu kadar mı? Söyleyeceğim bu mu? Üzüldün mü?
Ne dememi istiyorsun Bahar?
Gitme desen olmaz mı?
Olur da görüşemezsek kendine iyi bak. Seni tanıdığıma sevindim.
Dışarıda sağlam durmaya çalışıyorum, güçlü durmaya çalışıyorum ama benim için paramparça.
Sanki dünyada yapayalnız hissettim kendimi. Yorganı başımın üstüne kadar çeker, kimse duymasın diye sessizce ağlardım.
Kırıldı kanadı, kalbim yaralı.
Oğlum siz niye anlamıyorsunuz lan? Niye? Neyini anlamıyorsunuz bunun? Ben hayatımdaki en sevdiğim insanı kaybettim. Bunun nesi şımarıklık lan?
Kaybetmedim.
Ya anlamıyorsun, anlamıyorsun. Sevdiğinin bu ihtimali bile. Senin yüzünden zarar göreceğini bilme ihtimali. Bilmiyorsun bunun ne demek olduğunu.
Bu kadar yara bere aldıktan sonra becerebilir miyiz doktor?
Ben bu dünyada yara almadan büyüyen birinin var olduğuna inanmıyorum. Zaten insan aldığı yaralarla büyür, var olur. Siz sadece yaralarınızdan ve geçmişinizden ibaret değilsiniz.
Kalbim yaralı.
Birini hayatından istiyorsan çok basit bir şey yapabilirsin.
Ne?
Gitme dersin.
Ben gitmek isteyen birine gitme demek bana göre değil.
O da böyle gider işte.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir.
Sancar geliyor, senin canını yakıyor, benim canım acıyor. Sevdiğinin canının yanması ne kadar pis oluyor biliyor musun?
Gediz yapma.
Sen Sancar için gelip omzumda ağlarken buram acımıyormuş gibi yapmak ne kadar pis oluyor sen biliyor musun?
Şimdi de senin için ağlıyorum. Memnun musun?
Konu sensin. Senin düşüncesiz gaddar oluşun, duygusuz oluşun konu. Ya ne beklemiş olabilirim ben senden? Bir özür, ufacık bir özür. Eda hata yaptım, üzgünüm demeni bekledim ama demedin. Çünkü üzgün falan değilsin Serkan. Umurunda bile değil. Konuşacak daha fazla bir şey yok o yüzden.
Ayrılıklar zormuş beni.
Bu hayatta en çok istediğin şey baba olmak. Ve ben sana bu duyguyu yaşatamayacağım.
Mesele baba olmak değil ki. Mesele iyi bir insan olmak, iyi bir eş olmak.
Yere göğe sığdıramadıklarım bir vedayı sığdırdı beni.
Benim adım Aşık. Öyle de kalmaya devam edecek. Ben size dedim uzaktan sevmek iyidir diye. Seviyorsan git konuşma. Öyle uzaktan sev aga. Benim de hayat felsefem bu.
Unutamadım.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam.
Ben bu hayatta birini çok sevdim. Ama beni hiç kimse sevmedi. Bana hiç kimse aşık olmadı. Yani böyle kulağa basit geliyor ama ben o gün anladım. Sevilmek de bir lütuf. Öyle herkese nasip olmuyor.